Platon'un hikayesinde Atlantis, Herkül sütunlarının ötesinde yer alan, Batı Avrupa ve birçok fetheden ve Solon'un zamanından 9000 yıl önce, yaklaşık milattan önce 9500, Atina'yı fethetmeye çalışan, ancak başarılı olamayıp bir gecede okyanusa batan bir uygarlıktır. Platon'un diyaloglarında gömülü bir hikaye halinde olan Atlantis, genellikle Platon tarafından kendi politik teorilerini Sarmast'a göre Atlantis Kıbrıs, Suriye arasında idi ve batan kıtanın en üst noktası ise bugünkü Kıbrıs'tır. Sarmast Discovery of Atlantis isimli ünlü eserinde Atlantis'in bu bölgede olmasını güçlendiren bulguları ve nedenlerini açıkladı. Atlas Okyanusu birçok volkanik hareketlerin sık sık yer aldığı bir yerdir. 1957'de yanardağlar eşliğinde yeni bir ada Azorların yakınlarında ortaya çıktı. Paul ve Pauline adlı Kanadalı bir çiftin öncülüğünde yapılan deniz dibi araştırmalarında Bermuda, Şeytan Üçgeni olarak adlandırılan bölgede batık bir şehir bulundu. Araştırmacılar, Küba kıyılarından 700 metre uzaklıkta ve 180 metre derinlikte yolları, tünelleri, piramitleri ve başka yapıları olan büyük bir şehir keşfettiler. Elde edilen görüntülerde batık şehirde sıradan piramitlerin, yani sıra camdan yapılmış piramitlerin, Sphinx şeklinde heykel, birçok monolitik yapılar ve bina duvarlarına oyulmuş yazıtların bulunduğu görüldü. Walworth ve Sjöström'e göre son buzul çağında su seviyesinin düşük olması Atlantis'in varlığı için yeterli bir sebeptir. Bu iki araştırmacının geniş bir araştırmaya dayanan tezlerine göre, periyodik olarak peş peşe gelen volkanik patlamalar dünyanın geçmişinde uzun buzul çağları yaratmıştır. Bazı jeolojik izlere göre buzlar bütün kıtaları kaplamıştır, su seviyeleri inip yükselmiştir. Halen güncelliğini koruyan ve Donnelly tarafından ortaya atılan bir teze göre Atlantis'in batmasıyla daha önce onun yüksek dağları tarafından engellenen sıcak Gulf Stream akıntısı Kuzey Avrupa'ya ulaşarak buzların erimesine yol açmıştır. Halen yolunda devam eden bu sıcak akıntı Avrupa'nın ısısını bulunduğu enleme rağmen ılımlı tutmaktadır. Kuzey Sibirya'da buzlar altında on binlerce donmuş mamut cesetleri vardır. Geçen yüzyıl sonlarında bu mamutlardan en az 20 bin kadar çok iyi durumda fil dişi çıkartılarak piyasaya sürüldüğü kaydedildi. Bu mamutların toplu bir felakete uğradıkları ortadadır. Ani bir donmadan ölen bu mamutlardan bazılarının midelerinde halen yemekte oldukları otlar bulunduğu görülmüştür. Karbon 14 testlerine göre şu anda Bermuda civarlarında deniz altında olan geniş bir bölgede 11 bin yıl önce sedir ormanları vardı. Bu bölgede yapılan araştırmalarda Küba yakınlarında denizin 180 metre altında binlerce yıllık antik batik bir şehir bulundu.
1986 yılında Japonya'da, Okinawa, Yonaguni-jima adası yakınında, denizin 25 metre altında Yonaguni buluntuları olarak adlandırılan antik batik bir yapı bulunmuştur. Aynı şekilde İngiltere'ye yakın Kuzey Denizi, İrlanda ve Grönland yakınlarında, deniz diplerinde binlerce yıl önce denizin dibini boylamış ormanlar görülür. Olayların çoğu Atlantis'in batış tarihine uymaktadır. Atlantis nerede olduğu tarih boyunca pek çok araştırmacı ve meraklı tarafından tartışılmış ve çeşitli yerler, örneğin Karayipler, Antarktika veya Akdeniz, Atlantis kalıntılarının bulunduğu yer olarak öne sürülmüştür. Ancak bugüne kadar Atlantis'in varlığına dair herhangi bir bilimsel kanıt bulunmamaktadır.